Selam arkadaşlar, ben Cahit. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 hakkında çok önemli bir bilgi videosunda birlikteyiz arkadaşlar. Bugün GTA Online'da en kolay para kasma yöntemlerinden birisi olan WALLRİDE maplerini göstereceğim arkadaşlar, nasıl oynanacağını. WALLRİDE mapleri bildiğiniz üzere birçok ünlü YouTuber'ın videosunu çektiği ve arkadaşlarınızla eğlenceli bir vakit geçirme amacıyla oynanan map'tir arkadaşlar. Zaten WallRide'ı bilmeyen yoktur. Ama lakin şöyle bir sıkıntı var, biliyorsunuz WallRide'ı oyuna kurmak oldukça zor diye biliniyor. Yok öyle bir şey. Hiçbirine inanmayın. WallRide'ı kurmak gerçekten çok kolay. Öncelikle arkadaşlar açıklamada verdiğim socialclubrockstargames.com'a giriyoruz. Oraya girdikten sonra üyelik girişi var. Şu sağ tarafta benim Cahit TR yazıyor biliyorsunuz. Sign in diye bir bölüm var. Sign in'den, yani üye girişi yap bölümünden üyemize giriş yapıyoruz. Social Club hesabımızla, yani GTA 5'e girdiğimiz hesapla. Buraya girdikten sonra burada profil simgesi çıkıyor. Burada profilinizi falan görebiliyorsunuz. Mesela GTA 5 statslarında %100 oyunu bitirmiş yazıyor. Burada Steam hesaplarınız falan filan var. Facebook hesabınız. Buradan arkadaşlar Social Club'dan Games bölümüne geliyoruz. Games bölümünde burada bir sürü oyun var. Sizde olan oyunlar zaten tek işaretle görünecektir. Buradan GTA 5'i seçiyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu ekranda Michael, Franklin, Trevor, daha sonra GTA Online'daki bölümümüz var. Bunları ellemeyin. Bunlar sizin oyundaki geçirdiğiniz zamanı ve statsları falan gösteriyor. Buradan direkt GTA Online bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Kariyerin yanında bakın. GTA 5 yazıyor ya burada. Şu an mouse'u göremiyor olabilirsiniz. Ben sağ klik yaptım. Tam burada GTA Online yazıyor. Buraya tıklıyoruz kariyerin yanındaki. Daha sonra burada bir sürü map çıkıyor arkadaşlar. Bu maplerden WALLRİDE map'i olanları seçmemiz lazım. WALLRİDE maplerini seçerken de zaten sağa sola gidiş yönleriyle seçebiliriz. Burada mesela Xulas Vehicle Race diye bir şey varmış. Super Ramp Sky varmış. Hemen şu Super Ramp Sky'a tıklayalım mesela. Ben bu map'i beğendim diyorum. Şuradaki konum işareti var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Konum işaretine tıkladığımızda gördüğünüz gibi aşağıda haritanın bilgisi çıkıyor. Zaten burada vehicle class'ı görebiliyorsunuz. Kompakt arabalarla, sedan arabalarla, sport arabalarla, SUV'lerle oynanıyormuş. Ve %77 beğenme oyu almış arkadaşlar. Toplamda 1.86 mile uzunluğundaymış. Kara Race'e gördüğünüz gibi buradan başlıyor falan filan. Sonra burada bir sürü bir rampa varmış herhalde. Baya güzel yapılmış sanırsam. Bunu ben nasıl ekleyeceğim peki oyunuma? Bunu arkadaşlar açıyoruz. Dediğim gibi konum işaretine tıklıyoruz. Tekrardan bir göstereyim. Konum işaretine tıkladıktan sonra birazcık aşağı iniyoruz ve burada rating kısmının altında Add to Game ve Share adlı buton var. Buradan Add to Game'e tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi successfully added. You will need to start GTA 5 diyor. Şimdi bunu ekledik. Nasıl oynayacağız? Öncelikle arkadaşlar GTA 5'e giriş yapıyoruz. Şu anda gösteremeyeceğim maalesef. Çünkü bugün gençler bu videoda yani internet olmadan çekiyorum. Kusura bakmayın bu yüzden.
2 gündür bayağı video gelmiyordu. Bayağı değil de 2 gündür video gelmiyordu. Bunun sebebi 2 gündür 9 saattir Adana'da elektrik kesiliyordu. Bu yüzden de hepinizden özür diliyorum. Buraya da Add to Game dedikten sonra arkadaşlar oyunumuza giriş yapıyoruz. Online'a girdikten sonra ESC'ye basıyoruz. Daha sonra dikkatli dinleyin bakın buraları. ESC'ye bastıktan sonra Play tuşu var biliyorsunuz map'in hemen sağında. Oradan Jobs bölümüne tıklıyoruz. GTA Online Play Jobs bölümünden Jobs bölümüne girdikten sonra orada Bookmarket yazacak. Bookmarket diye. Bookmarket'e tıklıyoruz. Orada bizim kendimizin seçtiğimiz map'ler falan gözüküyor. Mesela The Biggest WALLRİDE GTA yazıyor. Bunu bende vardı sanırsam. Evet, gördüğünüz gibi varmış. Bunu arkadaşlar oynamak için, pardon, Super Jump'ı gösteriyor. Evet, bazen böyle sitede sıkıntı oluyor. Tabi 4.5G'den de girdiğim için şu an. Dediğim gibi gençler bunu yapmanız lazım. Girdikten sonra da Bookmarket'ta mesela Super Ramp Sky'ı indirdik diyelim. Bunun tam ismi gördüğünüz gibi benim zaten üstünü çizdiğim isim orada gözükecektir. Daha sonra Enter diyoruz ve girişimizi yapıyoruz arkadaşlar haritamıza. Bu genelde burada zaten yazıyordur players'lar. Evet, bir kişiyle 30 kişi arasında oynanıyormuş. Yani arkadaşınızla oynayabilirsiniz, tek başınıza oynayabilirsiniz. 30 kişiye kadar destekliyor. Yani böyle arkadaşlar kısaca Wallride'e giriş yapmak. Dediğim gibi Social Club'a giriyoruz. Buradan Games seçiyoruz. Oyunlarımızdan GTA 5 seçiyoruz. GTA Online'a tıklıyoruz. Buradan maplerimizi bulup konum işaretine tıklıyoruz. Ve aşağıda gördüğünüz gibi mapler çıkıyor. Buradan Add to Game diyoruz. İstediğimiz zaman da bu map'i oynadım, çok sıkıldım diyorsunuz. Remove from game derseniz oyununuz buradan Bookmarks Remove'dan siliniyor arkadaşlar. Bu map'i ben de beğendim, bir denerim artık. Neyse, bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Kendinize bakın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Özellikle yorumlarınızı, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın açıklamada. Hoşçakalın ve